Nakliyecilikte kendini yenileyemezsen sonun hurdacılıktır. Filoyu gençleştirme çalışmalarımız Erçal Truck'la devam edecektir. Onlarla çalışmaktan çok mutluyuz. Ben Beslan Çakan olarak Gürbulak GROUP bünyesinde bulunan Gürbulak Nakliyat, Gürsipet, Bosel Konteyner ve BSC Denizcilik Yönetim Kurulu Başkanı, aynı zamanda Gürbulak Nakliyat'ın da genel müdürü. İbrahim Erçal Bey'i tanıdım. O günden bugüne sadece söz ve güvene dayalı çalışmalarımız oluyor. 2022 yılında 50 araç, 2023 yılında 60 araç, 2024 yılında da şu ana kadar 15 araç alıyoruz. Filoyu gençleştirme çalışmalarımız Erçal Truck'la devam edecektir. Güven esasıyla dayanan dostluğumuzu, arkadaşlığımızdan dolayı sadece araçların fiyatlarını anlaşarak alıyoruz. Sağ olsun bize ödeme kolaylığı tanıyorlar. Hiç para konuşmayız. Onlarla çalışmaktan çok mutluyuz. Tüm filomuzun trafik ve kasko işlemlerini de Erçal Sigorta ile yapmaya başladık. Ayrıca binek araçlarımızı da model değiştirmek istediğimizde Erçal Otomotiv'le yapmaktayız.